Herkese merhabalar. Programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü gündemimiz transfer. Bugün konumuz Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu ile ilgili konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Vallahi bugün moderatörlükte bir değişiklik oldu. Ee, sen açtın. Ferdi konusunu konuşacağız. Bu konuyu sen daha çok hakimsin. Biraz dış basını daha iyi takip ediyorsun. Ee, Ferdi ile ilgili bugün de e, kendisinin daha öncesinde yapmış olduğu hani transfer e, görüşmeleriyle ilgili kendisine bazı sorular soruldu. E, basın toplantısı vardı. E, Ferdi ile ilgili birçok iddia var. Nereden başlayalım? E, istiyorsan ilk önce bir Avrupa'dan gelen transfer iddialarına bir değinelim istiyorsan.
Evet, evet değinelim. Ben şöyle başlayayım istiyorsan. E, biliyorsun hmm, oyuncu ile ilgili, Ferdi Kadıoğlu ile ilgili Napoli'nin devrede olduğu, Inter'in devrede olduğu ve Milan'ın devrede olduğu konuşuluyor.
Hı hı. Evet.
İtalya tarafından konuşuluyor.
Hı hı. Evet.
Ee, bu üç takımın haricinde Almanya'dan iki takımın daha teklif olduğu söyleniyor. Bunlardan biri Borussia Dortmund, diğeri Mönchengladbach, Borussia Mönchengladbach.
Hı hı. Evet.
Ee, Napoli transferde bir adım önde gibi gözüküyor. Ee, tabii bunda Fenerbahçe'nin eski oyuncuların olması da önemli bir rol oynuyor.
Evet.
Elif Elmas, Kim Min-jae.
Bu sene de çok iyi performans sergiliyor Napoli. on iki puanlık farkla ikinci ile arasında on iki puan fark var.
Evet.
Yani iyi bir ivme çiziyorlar. Ferdi'nin e, o konuda Ferdi'nin kendi tercih, yani gelen transferlerle ilgili kendi tercihi ne olacak bilmiyorum ama e, sanırım Almanya'daki transferler daha ciddi. Sen daha iyi biliyorsun.
Evet, e, Mönchengladbach'ın kendisine on beş milyon euroluk gibi bir teklifi var.
Hı hı.
E, e, keza Napoli'nin de var. Napoli'de biliyorsun Fenerbahçe'nin eski oyuncuların eski oyuncularının üstünden e, bu hareka, bu transfer harekatını yönetmeye devam ediyor.
Evet.
E, bana sorarsan e, buradaki en büyük iki tane birbiriyle kapışacak takım Napoli ile ben Borussia Dortmund gibi görüyorum.
Hı hı.
E, ama dersin bu ikisinin içinde hangisi daha Ferdi Kadıoğlu'na yakın dersen ben sanki biraz Napoli'yi yakın gibi görüyorum. Çünkü Elif Elmas ve Kim Min-jae'nin geçmişte biliyorsun Fenerbahçe'de oynadığı için o yönde daha yakın olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, ama Borussia Dortmund'da e, finansal olarak kendi kozunu kullanabilir.
Hı hı.
E, biliyorsun yirmi milyon eurolara kadar çıktı. Ama Napoli'nin devreye girmesi e, bütün işleri karıştırabilir. E, bu yüzden eğer Napoli devreye girerse E, teklif biraz daha yükselebilir. yirmi beş milyon euro bandına kadar gelebilir.
Yani oyuncuya ödenecek bonservis tabii ki hani Türkiye'de şu anda Fenerbahçe'den gitmek isteyecektir. Yani kendi geleceği için. E, oyuncuya ödenen bonservis e, yüklü miktarda olacağı kesin. E, Fenerbahçe belki duruma göre hani sözleşmesine e, bir sonraki satıştan yüzde onluk bir pay gibi bir ek madde de koydurabilir diye düşünüyorum. Çünkü oyuncunun ana hedefi Premier Lig diye biliyorum ben. Hani daha büyük kulüplere gitmek için. E, Dortmund'da Dortmund'da bu şekilde, Napoli'de bu şekilde hani bir ara basamak olarak düşünülebilir. Aynı kimin kimde olduğu gibi.
E, çok mantıklı. E, tabii baktığımız zaman şimdi yani Ferdi Kadıoğlu'nun buradan çıkıp Barcelona veya Real Madrid yapması imkan, imkansız, yapamaz.
Doğrudan gidemez. Doğrudan yani aslında oynayabilir. Yani takım kadrosunda, geniş kadroda yer alabilir. Fakat genelde bu tarz transferlere çok fazla rastlamıyoruz.
E, biliyorsun mesela Kim Min-jae örneğindeki gibi e, Kim Min-jae Fenerbahçe'ye tek bir şartla geldi. Tek bir şartla geldi Kim Min-jae. E, dedi ki beni oynatacaksınız ama serbest kalma maddesi koydurur biliyorsun her gittiği takıma.
Hı hı.
Biliyorsun, maaşı düşük aldığı için herhalde büyük ihtimal. E, biliyorsun o da kendini düşünüyor yani. Kazanacağı parayı düşünüyor.
Tabii. Tabii.
Her gittiği takıma böyle sözleşmeler yapıyor. E, Fenerbahçe'den de böyle ayrıldı. Çünkü zaten Fenerbahçe'ye gelmesinin sebebi buydu. Serbest kalma maddesi koydurdu. Şu anda Fenerbahçe'ye yanlış hatırlamıyorsam yirmi milyon euroluk bir serbest kalma maddesi koydurmuştu. Şu anki yeni takımında da kırk kırk beş milyon euroluk serbest kalma maddesi olduğunu olduğu düşünülüyor.
Yani şu andaki takımın da performansını, Napoli takımının performansını dikkate alırsak e, takımın en etkili oyuncularından biri o bonservis bedelleri kendisi için şu anda normal kalıyor zaten.
Ve kendisi de yani şu anda birkaç tane gol attığını görüyorum yani.
Evet evet. Yani Ferdi ile ilgili Ferdi'nin kendi geleceği için e, hani Almanya sanki ona biraz daha uygun bir lig gibi geliyor bana. Hani temposu olsun, hani fizik gücü olsun. Tabii ki İtalya'da da var ama fizik gücü babında. E, Almanya onun için daha sanki böyle bir dinamik bir lig olacak gibi geliyor. Çünkü oyuncunun Hollanda altyapısı da var.
Evet ya işte Çağlar Söyüncü, Çağlar Söyüncü'deki gibi olduğunu düşünüyorum ben de.
Hani kuzey ülkesine göre.
Biliyorsun Freiburg'a gitti. Direkt Altınordu'dan Freiburg.
Hı hı.
Yani Türkiye'de böyle transfer yapan yok direkt giden.
Evet evet. Zeki Çelik de aynı şekilde e, İstanbulspor'dan e, Lille'e gitmişti.
Aynen Zeki Çelik de direkt gitti. Lille.
Bu tarz transferler oluyor. Türkiye Ligi takip ediliyor. İkinci Ligi de takip, yani T F F birinci Lig'de takip ediliyor. Bu anlamda yani Ferdi konusunda kulübün e, daha doğrusu hocanın da e, burada Jesus'un da e, yani geri dönüşleri önemli olacak. Çünkü onu her yerde kullanıyor. Yani şimdi bir haber okudum, orta sahada da kullanılması gündemde.
Evet.
Yani bu kadar çok yönlü bir oyuncu olması sebebiyle de bence e, Avrupa kulüplerinin radarında olması e,
Radarında olması sözünü kesiyorum.
Hı hı.
Şöyle radarında olması dediğin gibi e, Joker bir oyuncu. üç dört bölgede üç dört mevkide oynayabilen oyuncu. Yani günümüz şartlarında böyle oyuncular çok nadir ve az bulunuyor.
Ve e, yani üç dört bölgede çok büyük bir performans farkı da olmadan, yani yakın performanslarda iyi bir görüntü sergiliyor. Yani şu anda geçen programda da konuştuk, takımın e, topu ayağına aldığında gidebilecek ileri yegane futbolcusu Ferdi gibi gözüküyor.
Taşıyabilen oyuncu yok yani ileri hücum hattına.
Evet, yani bu konuda Ferdi gittikten sonra hangi transferler yapılacak, bu da önemli. Ferdi'nin yeri nasıl doldurulacak? Gelen para nasıl değerlendirilecek? Eğer giderse. Ki oyuncu gitmek istiyor. Şu anda da hani performansını top zirvesinde, top noktasında.
Hı hı.
Dolayısıyla buradan bir transfer yapması bence o çok olası gözüküyor bu sene için. Yani özellikle bu sene için konuşuyorum. Sezon bittikten sonra yani. Ee, şu anda sağ tarafta kullanıyor hoca onu. Osayi var onun yerine. Osayi'de de dediğimiz gibi teklifler var. Ama Ferdi'nin ben e, geldiği zamandan itibaren tekrar ele alırsak e, iki bin on sekiz yılında Ali Koç'un e, başkan seçilmesiyle beraber e, Philip Cocu göreve getirilmişti. E, çok kısa bir dönem görev yapmıştı fakat e, Ferdi'yi tanıyan bir oyuncuydu. Yani Nijmegen altyapısından geldi. Ferdi orada da orada e, belli bir süre top oynadı.
Hı hı.
Oradan takıma getirildikten sonra işte Erwin Koeman'la beraber çalıştı. Daha sonrasında Ersun Yanal ligin ikinci yarısında e, takımın başındaydı. Bu süreçte Ferdi e, daha fazla değerlendirilebilirdi diye düşünüyorum ben. Hani o zamanlardan itibaren belki oyuncunun kendi e, hani fiziksel ve mental durumu da o zaman için önemliydi.
Aynen. E, tabii yani şu anda e, biliyorsun e, medyada iki tane fotoğrafı vardı. Fizik yapısı olarak baktığım zaman gerçekten birisinde ipince duruyordu kendisi. Birisinde baktığın zaman gerçekten çok sağlam fiziği, kasları, masları, adalesi falan gayet gelişmiş bir şekilde yani. Görüyoruz ki bu birkaç sene içinde kendisini bayağı olağanüstü bir şekilde geliştirmiş. Yani bu
Evet, demek ki bu hedefleri olduğunu ve o doğrultuda çalıştığını gösteriyor.
aynen. Yani bu bir sürpriz sayılamaz yani bu gelen teklifler.
Evet, şu anda da takımın e, en eski oyuncusu konumunda.
E tabii.
E, bu anlamda hani ben kaptanlık anlamında bile Ferdi'nin çok ön planda olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Kendisine kaptanlığın verilebileceğini, yani bunu başarıyla kaldırabileceğini. Çünkü hem hak ediyor hem hani takımın ataklarında da gördüğümüz gibi hani bir, bir liderlik, bir takımı ayağa kaldırmada, liderlik durumunda da e, kendisi ön planda olabilir, düşünülebilir.
Hak ediyor. Ümraniye maçında gördük zaten neler yaptığını.
Ümraniye maçında gördük. Tek, tek başına takımı sırtlayan isimdi yani. E, bunlar kolay şeyler değil.
Eğer bir iki tane daha oyuncu daha yardım etseydi, eşlik edebilseydi kendisine sonuç çok farklı olabilirdi veya maç erken kopabilirdi.
Yani tabii ki e, Kadıköy'deki maçlarda da daha önce gördük. Bunu İsmail aslında ilk sinyalleri İsmail Kartal döneminde vermişti.
Evet.
E, şey e, Ferdi. Gerçi Pereira döneminde de oynuyordu. Pereira döneminde o kanat, e, bekler bek, bek kısmında oynamaya başladı.
Hı hı.
E, orada zamanla üstüne koya koya ileri, ileri bir performans sergilemeye başlayınca da e, İsmail Hoca da tekrardan bir macera aramadı. Hani onu gere- gerekli yerlerde görev verdi ama Jesus döneminde gerçekten hani <laughs> tabiri caizse patlamayı yaptı. Hani şu anda verilen teklifleri ben hani Dortmund'dan gelen yirmi yirmi milyon euroluk hani on yedi on sekiz civarına da düşebilir bu teklif.
Aynen.
E, sonuçta hani e, Türkiye'den çıkacak bir oyuncunun da pazarı belli oluyor genelde.
Belli.
Hani çok
Yani aynen dediğin gibi sözünü kesiyorum. Yani pazarı zaten Türkiye'nin on beş ile yirmi milyon euro arası
evet ama burada e, belirleyici faktör yani bonservis bedelinin e, artmasına yol açabilecek, artmasını sağlayabilecek faktör Avrupa'daki performans.
performans.
Avrupa'daki hem kulübün performansı hem şahsi olarak Ferdi'nin Fenerbahçe'nin gittiği yere kadar ki performansı bence belirleyici olacak.
E biliyorsun ki bir de Cenk Tosun olayı var. Yani Şampiyonlar Ligi'nde yaptığı belliydi. Şenol Güneş zamanında. E, zaten yirmi iki buçuk milyon euroya gitti.
Evet.
Zaten eğer Cenk Tosun biliyorsun çok klas bir gol de atmıştı. Yarım e, yarım röveşata diyorum pardon.
Porto'ya, evet.
Röveşata şeklinde bir voley Benfica pardon e, aynen aynen voley şeklinde.
Benfica'ya, evet. Hı hı.
Voley şeklinde güzel bir golü vardı Benfica'ya. E, biliyorsun tabii bu da oyuncunun piyasasını yükseltti. yirmi iki yirmi üç milyon eurolara gitti.
E tabii yani burada hem o dönemki Beşiktaş'ın e, performansı, iyi bir performansı var. Hem de e, oyuncunun bireysel bazda iyi performansı. Yani ligde de iyi performans sergilemişti. Aynı şekilde ben Ferdi'de de bu durumu görüyorum. E, Avrupa'da pazarı olan bir futbolcu.
Evet.
E, Hollanda altyapısı, Avrupa kültürünü biliyor. O anlamda e, ben olumlu şeyler bekliyorum kendisinden. Hem kendi kariyeri anlamında hem şu ana kadar Fenerbahçe'ye katacakları anlamında.
Yani evet yani ben gerçekten büyük takım yapacağını düşünüyorum. Manchester United, Chelsea, Arsenal.
Hı hı.
Mesela Arsenal da onun için büyük bir seçenek.
Tabii tabii tabii.
Bakın e, bak şimdi Arsenal yani şu anki durumunu görüyoruz. Yani biraz konunun dışına çıktık ama belki Arsenal'in şu anki durumunu görüyoruz.
Olsun olsun. Sözleşmesi hemen baktım iki bin yirmi altı tarihinde bitiyor.
Hı hı.
Fenerbahçe'de e, uzun bir sözleşmesi var.
Hı hı.
iki bin yirmi altı tarihinde. Bu sezon on sekiz maça çıkmış, iki asist yapmış. Yani dediğim gibi Arsenal gibi takımlarda böyle genç yeteneklerin ve e, değişik varyasyonlarda etkili olabilecek bir futbolcu.
Yani şimdi herkes bekliyor. Napoli, Milan, Inter, Mönchengladbach, Borussia Dortmund beklerken hiç belli olmaz. Arsenal devreye girebilir.
Sence sence hani Arsenal belki biraz daha uzak bir ihtimal gibi gözükse de orta alt sıra takımlarına gitmesi Premier Lig'de mi daha mı mantıklı yoksa doğrudan Dortmund'a gitmesi mi? Ben e, Almanya Ligi'nde ya da başka bir ligde üst takıma gitmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yani Premier Lig içinde o sıçramayı yapmak zor oluyor biraz.
Ya da şöyle de olabilir. E, Leipzig düşünüyor musun? Yani sen Leipzig de olabilir.
Leipzig'in yapısı da aslında Ferdi için uygun. Genel olarak Almanya, Leipzig e, iddiaları da geçiyordu.
Çok uygun.
Sen ona binaen söylüyorsun. E, yani Almanya Ligi genel olarak bence uygun. Fakat Almanya Ligi'nde üst takımları, Bayern Münih'i bir kenara ayırıyorum. E, Dortmund, işte Leipzig, Frankfurt bu, bu gibi takımlar e, üst liglere, üst performansların sergilenebileceği takımlara çıkma yolunda e, önemli bir eşik oluşturuyor bence.
Hı hı.
Bu şekilde söyleyebilirim. Hani Ferdi ile ilgili bahsi de e, bu programımızı biraz kendisine ayırdık. Fakat şu anda takımımızın en değerli oyuncusu bana göre.
Evet.
En iyi oynayan oyuncusu. Yani bunu çok fazlasıyla hak ediyor. Biz de bu program yapma gereğini duyduk diyelim.
Yani e, evet dediğin gibi aynen yani Arsenal transferi de sürpriz sayılmaz.
Yani şu anda ben Arsenal'i çok yakın görmesem de e, bir iki sene içinde bu, bu, bu e, patlamayı yapmış bir oyuncu neden orada olmasın diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Umarız kendisi için de Fenerbahçe için de hayırlısı olur.
Evet inşallah.
Bonservis e, bedeli de iyi bir şekilde e, belirlendikten sonra takımımız için de katkı sağlayan bir süreç gerçekleşir.
E, biliyorsunuz biliyorsun sözünü kestim. Biliyorsun zaten şu anda devre arası gidecek diye bir şey yok. Yani kendisi de açıklamasını yaptı zaten.
Evet, evet. Şu anda zaten bırakmaz hoca da.
Basın toplan. Evet.
Kulüp de bırakmaz onu. E, kalacaktır şu andaki. Şu andaki durumda bozulmaz.
Aynen.
Çünkü Avrupa serüveni de devam ediyor. Muhtaç olduğu, yani şu anda çok ihtiyacımız olan bir şampiyonluğumuz var.
Hı hı.
Şampiyonluk kaldırmamız gerekiyor.
Aynen. Aynen.
Kupasını kaldırmamız gerekiyor.
Aynen.
İnşallah hep beraber umutlu sona beraber ulaşacağız.
Evet. Kendisi de zaten açıklamasını yapmıştı. Ben Fenerbahçe'de hedefimi gerçekleştireceğim, şampiyonluk yaşayıp gideceğim diye. Yani bu olaylar, bu konuştuğumuz olaylar e, sezon sonunda gerçekleşecek gibi duruyor.
Hı hı.
Yani benim ekleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Bu programda Ferdi'yi konuştuk. Ee, önümüzdeki programda yeni bir içerikle tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.